Merhaba arkadaşlar, bugün Çöpçü Adam savaşı oynuyoruz. Ben iskelet seçtim çünkü tank tank. Çöpçü topluyorum. Çöp çöp çöp. Sopalı adam mı? Ulan ilk defa oynuyorum. İlk defa oynadığım sanmayın. Kal. Adamlara karşı iskelet aldım vallahi. İskeletlere güvenim sonsuz. Ama Allah'ın ki ultimate sonsuz. Neyse. Aha, adamın. La bize mi ok attı la bu? Sen bize ok attın. Tamam, biz de senin kalını kalırız. Ulan azıcık destekçi alayım da adamlar zor olsun. Yeni başladığımız için zaten biz. Aha, manyak. Ha, şimdi yendi. Şu zombi adamı yok eder ki. Aha, şunlar. Üf. Aha, şunlara da kadayım da. Oo. Düşman takviye mi? Sen ciddisin. Bu takviye, ben de inandım. Kardeş, bunlardan takviye olmaz. Olsa olsa taktik olur. Bir dakika lan. Anladık, yıktı. 3 dolar. Daha da kaçıyorlar korkak tavuklar. Lan. Ya o reklamın param yok abi hocam. 0 kuruş 0 TL. Ha, şimdi diğer kaçıyoruz. Adamlar da bıçaklı kılıç var. Bizim de sopa var. Hayır siz de bizim kafam, siz bize batırırken biz sizin kafanızı içindeki kemikleri kırıyoruz lan. Siz bizim etimizi keserken biz sizin kafa kemiklerinizi kırıyoruz lan. Hı? Ne diyor lan bu? Galiba kılıçlı, aha, alçı bu. He doğru, şokçunun ismiydi.
Ne yapacağım ben şimdi bu alçidoyu, yani okçuyu? Ne? Bir de bunlar konuşabiliyormuş. Teh. Bir istedikleri de bir tane YouTuber diyor ki arkadaşlar bu istediği dilde konuşabiliyor. Diyorlar ister Amerika'da olun, Amerikaca konuşuyor. Telefona nerede olduğuna göre konuşuyormuş. Ben öyle bir şey görmüyorum. İlerleyen zamanlarda olacağını söyledim. Lan. Bakalım bunların kılıcı bu zombiyi öldürecek kadar güçlü mü? Gelsin. En fazla bir kişi öldürür. Ne? Vazgeçtim. Ne? Aha yürüyorlar. Adam savaşacak diyor. Aha en fazla bir kişi öldürür diyor. Tahminim doğru çıktı. Ula iki tane daha madenci çağırayım. Bir maden, iki madenci topluyorsa dört madenci. Dört tane madenci o zaman bu kadar madenci yeter. Bir madenci, iki tane madenci yapıyorsa bu iki maden. Madencinin kuralı bu iki maden bittikten sonra diğerlerini kullanıyor. Ne kaf. Soru sormak beynimi sınava sokar gibi geliyor. Vallahi adamlar kışkırtayım az. Yok birader, adamlarda 1000 altın mı var? Kolaysa gelin koçum. O adam başına direksiyon. Suyu içtim tabii boğazımda köpürüyorum. Hadi be arkadaş, hadi be arkadaş. Kasap ben bunları 5-10 dakikada birkaç dakikalığına bitiririm bence. Ama bir dakika lan ben Aha. Bu ne yapıyor lan? Ulan benim İngilizcem zaten 10, 20. Benim İngilizceden en iyi aldığım not, en fazla aldığım not 50. Şundan iki tane alayım da. Bunlar galiba ula maşallah. Beden eğitimine mi gidiyorsunuz gençler?
Adamları birbirlerine soktu birader. Şimdi size bir atak yapalım da gelin koç. Vay vay ula. Bizimkiler de fena dalmıyorlar. Hadi aslanlarım. Koçum göreyim size adamların kafasını gözünü ok atın. Heh. Şöyle kafasına atın, kafasına gözünü atın. Okçu alayım da daha fazla. Aha. Bak bu okçuluğu sevdim. Hey, aynı ben Java'daki iskeletler gibi. Geçenin kafam. Geçen karşıma çıktı. Kafamı ok attı yalın kalple. Canımı sıktı. Ulan siz de bir hızlı çalışın be arkadaş. Maaşınıza zam yapacağız. Yapacağım maaş. Heh, bizi duyamıyorlarmış. Bizi bile duyuyorlarmış. Ben de her boka inanıyorum yemin ediyorum. Ya arkadaş daha hızlı daha hızlı ok atın. Oo, videonun çeyreği kaldı. Bir dakika lan. Onlar kendileri vurmak istemiyorlarsa ben de kaçma lan, gel lan buraya. Aa, kafasından vurdum. Kellesini aldım. Allah. Ben de fazla konuşmayayım. Aa, at zehri, at zehri. Hadi paşam, hadi paşam zehir at. Adam hadi paşam, adamla zehir at. Ya arkadaşlar bu böyle olmayacak. Video gidiyor. Bir düşünün. Arkadaşlar bence ben orduyu kurduktan sonra ben size ulaşayım. Orduyu kurup hemen gel. Bir gelsene, ordun kırıldı, sen hala uyuyorsun ya. Lan telefon ne ala aldın? <laughs> Lan bir yere git lan, çık lan. Tövbe estağfurullah, videoyu başladım. Neyse. Ah. Sağ ol lan, bir şey aldın. Oyunu sileceğim, bütün elmaslarını harcayacağım. Lan bak bir git, kafanı gözünü atayım seni. Elmasları biriktirene kadar canım çıktı zaten, sen uğraşma. Zaten bütün elmastan başlamış kaldı. Ben de koşup da hepsini olmak için. O zaman sen emeğin gider. Kendi emeğini oynasın iyi yok ediyor. Bana ne, bana ne, bana ne. Bana ne, yürü git lan o zaman.
Kostümü de alan bendim. Bana ne? Ama oyunu da kazanan bendim. Lan yürü git. Bir daha görmeyeyim lan seni burada. Tövbe estağfurullah. Subhanallah. Allah delisi besi oluyor. Heh, kılıççı da çıktı. Ya yine reklam gelecek. Hı. Ya arkadaşım. Anlamıyorsunuz mu? Benim 0 TL 0. Bunları mı isteyeceğim şimdi? Ha, bir dakika lan, bir tane de şununla, bir tane de bunu. Ulan. Ha, bir bakayım. Aha. Bak vallahi bu oyundaki büyücünün kardeşi. Kesin bunun, kesin o büyücünün amcaoğludur bu. Kesin. Ha, kostüm. Vay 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 maşallah. Bir dakika lan. Arkadaşlar bir dakika elektrik kullanacağım, kalmayı unutmayın. Ha. Nasıl kapatıldı? Lan. Lan bak. Bunlar hepsi